Merhaba arkadaşlar. Güneş doğmadan önce veya battıktan sonra gökyüzündeki en parlak cismi hatırladınız mı? Ha, işte o Venüs. Peki neden Venüs Ay'dan sonra gökteki en parlak cisim? Hadi gelin bunun sebebini kısaca hep beraber öğrenelim. Ancak başlamadan önce az da olsa Venüs hakkında ilginç olan bazı bilgiler edinelim, öyle değil mi? Nihayetinde başrolümüz o. Arkadaşlar, Venüs ismini Roma tanrıçası Venüs'ten ya da eski Yunan mitolojisindeki Afrodit'ten almıştır. Halk arasında çoban yıldızı olarak da bilinir. Güneş sistemindeki ikinci gezegendir ve sistemdeki en çok volkana sahiptir. bin altı yüzden fazla. Dünyaya çok benzer ancak dönüş yönü bize göre terstir. Yani güneş batıdan doğar, doğudan batar. Venüs güneş sistemindeki en sıcak gezegendir. dört yüz altmış dört santigrat derece kadar. Merkür'den bile sıcaktır. Bunun sebebine sonra değineceğiz. Bu yüzden kısa bilgilere devam. Gökyüzünde çıplak gözle görülen gezegenlerden bir tanesidir. Venüs'ün kendi etrafındaki dönüş süresi Güneş etrafındaki dönüş süresinden daha uzundur. Ayrıca uzun bir tarihi geçmişi de vardır. Ta Babil'den başlar, Orta Amerika, oradan da Uzak Doğu'ya kadar gider. Bu kadar kısa bilgilerden sonra asıl sorumuza dönelim mi? Neden bu kadar sıcak ve parlak? Arkadaşlar, öncelikle Merkür Güneş'e en yakın gezegen olmasına karşın Venüs'ün ondan bile sıcak olmasının temel sebebi atmosferidir. Venüs'ün öyle bir atmosferi var ki gelen güneş ışınlarının geri dönme şansı çok az. Çünkü Venüs'ün atmosferi karbonmonoksit ve sülfürik asite sahip bulutlardan oluşur ki bu da güneşten gelen sıcaklığı hapseder ve inanılmaz bir sıcaklık değerine ulaşır. Peki parlak olmasının bununla ne ilgisi var derseniz onu da şöyle açıklayıp videomuzu her zamanki gibi kısa bitirelim. Arkadaşlar, Venüs dünyaya çok yakın bir gezegen. Bu yönüyle parlaklığını çok bariz hissediyoruz. İkincisi, Venüs güneşten aldığı güneş ışığını yansıtma oranı yüksek. Bu da Venüs'ün çok parlak görünmesine sebep oluyor. Evet arkadaşlar, bu hafta da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.